Of. Aç şunu Aziz, aç şu telefonu oğlum ya. Aç şunu be.
Aa, baba. İyi insan lafın üstüne mi desem acaba? Baba bu ne zaman arayacağı belli olmuyor. Bazen orada arıyor, bazen burada arıyor. Alo baba.
Kerem, Aziz'le konuştun mu bugün hiç?
Babacığım. Ölümle burun buruna gelince evlat sevgisi mi sardı yüreğini? Ne oldu? Hayırdır?
Oğlum konuştun mu, konuşmadın mı?
Biz abimle nasılsın, seni merak ettim konuşması yapmayız hiç.
Tamam.
Tahsin,
Ha.
ben diyorum ki acaba Sultan'ı yurt dışına mı götürsek?
Niye Perihan?
Tedavi için.
Aman Perihan, abartma Allah'ını seversen ya. Sonuçta kızın kemikleri kaynayacak, iyileşip kalkacak. Yurt dışına götürdüğümüz zaman sanki hemencecik kemiklerini kaynaştırıp verecekler mi bize kızımızı? Ya her şeyin bir doğal bir iyileşme süreci vardır ya.
Evet de Tahsin, onu orada öyle yatarken gördükçe kötü oluyorum.
Aziz.
Korkularınla yüzleşmekten kaçma Tahsin.
Ah.
Ne yaptınız oğlum, hallettiniz mi?
Bizden önce başkaları aldı Aziz'i. Bir de yanında kız vardı.
Aferin oğlum. Aferin. Kapat. Kapat telefonu. Beceriksiz herifler. Beceriksiz herifler!
Bugün herkes ve her şey bir garip. Hayra karşı inşallah. Tabii ya. Ben de diyorum benim işlerim niye ters gidiyor? Nehir. Ben Nehir'i çok ihmal ettim bu ara. Posta kınayım. Nehir. Nehir aç telefonu. Ben arıyorum.
Seni bırakmam Aziz. Bırakamam.